Arkadaşlar selamlar, merhabalar bakalım. Evet, şimdi sıra Temmuz ayında yengeç burçlarını neler bekliyor? Tüm yengeç burçları, ailesinde yengeç olanlar, sevdiği insan yengeç olanlar, yükseleni yengeç olanlar sizlere ekran başına bekliyorum. Hep beraber falınızı açalım, bakmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Yengeç burçları, sizin kafaya taktığınız bir sıkıntınız var. Ama o sıkıntınızı bakın atamamışsınız. Fakat hiç ummadığınız anda sıyrılıp kurtulacaksınız. Evet arkadaşlar. Küçük bir parça bir eşyanız var. Eşya geliyor evinize. O gelen eşya ile beraber bir göz aydınlığı haberi yaşayacaksınız siz. Göz aydınlığı haberi yaşadıktan sonra hanenizin dibinde bir tane büyük bir fareniz var. Düşmanınız, bu düşman hanenize doğru yaklaşmaya çalışıyor. Onun yanında da büyük bir akbabanız var. Şöyle söyleyeyim, çevredeki bazı eş dostlarınız, sizin dost diye gördüğünüz, sizin dost diye tabir ettiğiniz düşmanınız sizi arkadan sinsi sinsi yaklaşıp moralinizi bozacak bir söz söyleyecekler. Hatta şu an söyleyeyim, şu an bile arkanızdan şakır şakır konuşuyor bu kişiler. Siz bu kişilere çok güveniyorsunuz ama bu kadar da çok güvenmeyin derim. Güveninizi suistimal edecekler. Neşeli bir ay geçirmişsiniz. Temmuz ayına çok neşeli giriyorsunuz. Herkesin ağzına büyük bir testere var. Testereyle kesip kapatacaksınız. Çok hazır cevap birisiniz yengeç burçları. Hemen milletin ağzına bir şey dediklerine lafı şap diye yapıştırıyorsunuz. Bakın, hanenizde bir takım olumsuzluklar ve sıkıntılar olmuş. Çok mutlu gireceksiniz Temmuz ayına. Fakat bu mutluluğunuz çok kısa sürecek, bir hafta kadar ve ailenizde ufak bir çatırdamalar, bir küslükler var. Bu küslüğün sebebi eşler arasında arkadaşlar ya da sevgililer arasında. Bunun nedeni de araya aileler veya üçüncü kişilerin girmesinden dolayı bu sıkıntıyı yaşayacaksınız. Ama el ele verip el birliğiyle bunu atlatacaksınız. Bakın şurada çifte kumrular çıkmış. Siz aslında birbirinizi o kadar çok seviyorsunuz ki birbirine düşkün bir çiftsiniz. Ama etraftan nazar mı olmuş, ne olmuş ya da aileler dediğim gibi üçüncü kişilerin girmesiyle, yani üçüncü kişi dediğim şu aldatma olayı falan değil. Başkalarının lafı sözü sizi biraz aranızı açmış ama şöyle söyleyeyim, çok kısa sürecek. Hani 2 gün ya da 3 gün gibi bir müsaadesi var. Bakın şurada bir bebek var. Hamile kalmayı çok istiyorsunuz. Bebeğiniz olsun istiyorsunuz. Evet, bu bebeğe kavuşacaksınız. Kavuştuktan sonra büyük bir mikrofonunuz var. Bu mutluluğunuzu, bu sevincinizi herkese yayıyorsunuz ve kısa zamanda duyuracaksınız. Dikkat edin arkadaşlar, nazar falan değmesin. İsminde ya da soy isminde E ya da F olan bir kişiden yıldız parlıyor. Güzel bir haber geliyor. Bu haber meslekle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Ya da şunu söyleyeyim, çok istediğiniz bir şeyi elde etmekle alakalı olabilir. Evet, bu haber size çok yakın zamanda geliyor. Kalbinizi kıran, şu an çıkan veya konuşan arkadaşlarımız kalbinizi kırmışlar sizin. Bir terk edilme, bir ayrılma yaşamışsınız. O kişiyi geride bırakın, kendinize yeni ufuklar açın ve karşınıza yeni biri daha çıkıyor. Siz o kişiyle bir görüşme yaşayacaksınız. Bu görüşmede anlaşmanız var. Bakın hatta şöyle söyleyeyim. Görüştükten sonra çok güzel bir ilerlemeniz, bir evlilik düşüneceksiniz o kişiyle. Evinizi falan hazırlayacaksınız, eşyalarınızı alacaksınız. Çok kısa sürede bir evlilik görünüyor size. Hemen evlenmeye karar vereceksiniz. Tertemiz, mutlu bir haberiniz var. Bakın fincanın içine bakın. İçmek istemiyorsunuz. Arkasından dedikodu yapmak istemiyorsunuz. Siz sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı insanların yüzüne pat pat söyleyen insanlarsınız arkadaşlar. Ondan dolayı hani kimse hakkında dedikodu yapmayı ve eleştirmeyi sevmiyorsunuz. Eleştiren insanlara da kızıyorsunuz. Ama sizin şu kötü huyunuz var. Biri bir şey dediğinde çok çabuk küsüyorsunuz. Küstü mü de inatsınız. Kolay kolay barışmıyorsunuz. Bakın şurada bir kilo probleminiz var. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Spora yönlendirmişsiniz kendinizi. Bir spor olayınız var burada. Evinizde veya şöyle söyleyeyim, bir yürüyüş ya da bir yere çıkma ya da evde bir spor yapma gibi hareketleriniz var. A harfi olan kim var? Siz o kişiden bir yardım, bir beklentiniz var, bir umudunuz var ama o kişinin bundan haberi yok. Siz ondan bekliyorsunuz fakat bu kişiye biraz söyleseniz aslında her şey yoluna girecek. Bakın burada bir yıldızınız parlamış. İş alanında, evlilik alanında gerçekten etraftan sayılan ve sevilen bir kişisiniz. Bir de şurada bir hamile bayan var. Bu bayan sizin evinize yakında misafir gelecek, hanenize. O bayanın gelmesiyle sizin ondan bir dileğiniz, bir isimde ya da evladım için, çocuğum için dua eder misiniz? Hani hamile insanın duası ve dileği kabul olur derler ya. Siz ondan bir dilek veya dua isteyeceksiniz. Bakın, anne ve babanız yaşlı birileri var ya da ne diyeyim dedeniz olabilir. Bu kişilerle bir yolculuğunuz var sizin. Onların gitmek istediği bir yer var. Siz oraya götürmeyi düşünüyorsunuz bunları.
Hanenizin ortasında bir kalp. Şöyle söyleyeyim size. Sizin bir eskiye dayalı bir birlikteliğiniz, bir aşkınız olmuş. Çok eskilerde. Bunu şey söyleyeyim, 40 ya da 50 yaş üstü içinler. O kişiyle karşılaşıyorsunuz, bakışıyorsunuz. Bir de ufak bir konuşma yapacaksınız. Ondan sonra herkes kendi yoluna gidecek. Sağlıkla ilgili biraz sıkıntılarınız var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir mide, bir de diş ağrısı çok çekiyorsunuz. Bu sıralarda doktorluk işiniz olacak. Bir dişçiye gidip geleceksiniz siz. İçinize attığınız, kendi içinizde, hanenizin içinde, hani şu eşler arasında değil, anne baba, bir hane içinde bozukluk var arkadaşlar. Bir ikilem içerisindesiniz, bir karmaşanız var. İnşallah bu karmaşayı da atarsınız diyeceğim ama biraz uzayacak. Bakın şurada bir araba var. Siz araba almışsınız, arabada sıkıntılar var. O arabayı satıp tekrar yeni bir araba almayı isteyeceksiniz. Bir de şöyle söyleyeyim. Etrafınızdaki insanlar sizi o kadar çok kullanmak istiyor ki bakın bir eşek sırtına bir sürü yük yüklemişler. Bazı şeylerin üstesinden gelemiyorsunuz artık. Milleti de kendinizi kullandırmayın. Sizi kullanmak isteyen insanlar var. Bakın şurada gözleriniz çıkmış. Siz birini düşünüyorsunuz. Onu çok seviyorsunuz ve şu an ayrısınız. Keşke bana geri dönse. Onu çok özledim diye bir hasretiniz var. Bir de şunu söyleyeyim. Uzun zamandır evladını görmeyenler için evladına büyük bir hasret ve özlem var. Bir zamanda gelsin diye dua ediyor. Şehir dışı ve yurt dışında olanlar o kadar çok özlemişler ki görmek istiyorlar. Bakın misafirleriniz var çünkü. İnşallah yakın zamanda kavuşursunuz. Arkadaşlar dileğiniz neyse tez zamanda olacak. Ama iki tane birden dilemişsiniz. İkisi de birbirine yakın dilekler. Evet bakın burada da çıkmış. Hane içinde biraz karışıklıklar var. Kardeşler arası diyeyim. Paylaşamadığınız bu kadar konu ne arkadaşlar ya? Ölümlü dünya. Bakın paylaşamadığınız bir eşya, bir ev, bir şeyler var. Babadan, aileden kalma. Annenizi uzun zamandır görmüyorsunuz. Büyük bir hasretle annenize, ailenize sarılacaksınız siz. Çok hasretsiniz ona. Şurada bir balığınız var. Bir kişi nasibiyle, kısmetiyle sizin hanenize gezmeye gelecek. Bir nasibini, kısmetini size bırakıp gelecek arkadaşlar. Bayrağınız çıkmış. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş imkanınız var. Fakat önünde engeller var. O engeller kalkmadığı müddetçe bu iş size gelmeyecek. Ve köklü bir aileniz var. Çok geniş.
Hani 3 tane kökü olan bu aileniz çok korumacısınız. Çok seviyorsunuz ailenizi ama aile içinde sıkıntılarınızı hala atamamışsınız. Bir de şurada ailenin istemediği bir birliktelik var. Bakın el ele tutuşmuşlar, artık yeter deyip her şeyi geride bırakıp gidecek bu kişiler. Birbirini seven. Ya artık dayanamıyorum diyecek yani. Tilki postuna bürünmüş yakın bir akrabanız var. O kadar çok kurnaz ki sizden faydalanmayı isteyen, etrafınıza dört denen birisi bu. Yeni yeni filizlenen paranız, bir yerden para beklentiniz var, o gelecek. Arkadaşlar çok para sıkıntısı yaşamışsınız. Parayla ilgili sıkıntılarınız olmuş ama belli bir süre sonra bu sıkıntıları atıyorsunuz. Bakın dağ gibi adam derler ya, bir insanı küstürmüşsünüz, ayrılmış, başka şehre doğru gidecek. Artık kendi düzenini kurmak istiyor. Kimseye yük olmak istemiyor. Alacakları ve satacakları var. Onları tamamen hallettikten sonra bu insan yoluna devam edip gitmek istiyor. Hep şey diyor, hani çok güvendim, hep başkaları bana köstek oldu. Niye böyleler? İsminde ya da soy isminde veya tanıdığınız biri olabilir. B harfi olan arkadaşlar. Size köklü bir şekilde para gelecek. Paranız geliyor elinize. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yengeç Burcu bu kadardı. Fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından yazabilirler arkadaşlar. Hayırlı günler, hoşça kalın. Bundan sonraki burcumuz Aslan Burcu arkadaşlar.